Ee, hazırlık maçı dostane bitti biliyorsunuz, bir bir. Tam bir hazırlık maçı gibi, dostluk maçı gibi oldu. Ee, Kosova'dan bir takım getirdik şimdi. Kosova Süper Ligi ve şampiyonluğu getirdik. Şu anda şehrimizde konaklıyorlar. Tesislerimize gittikçe takımlar e, alışmaya başladılar. Gelmek de istiyorlar. E, şu anda kamplarımız tüm hızıyla devam ediyor. Şehrimizde şu anda konaklayan takımlar var ve gelmek isteyen takımlar var. Yalnız şunu burada belirtmek istiyorum. Ee, Erciyes'te büyük otel problemi var. Yaz döneminde açılmayan otellerden dolayı birçok takımı alamadık. Yaklaşık altı yedi tane takıma hayır demek zorunda kaldık. Bunlardan bir tanesi de Erzurumspor. Keşke bunları da alabilseydik. Ee, buradan tabii oteldeki yatırımcılara ve e, şehirdeki yatırımcılara buradan sesleniyoruz. Otel yatırımcılarına. Erciyes'te mutlaka otele ihtiyacımız var ve var olan otellere de buradan sesleniyoruz. Lütfen otellerinizi açın ki biz bu grupları sizin otellerinize konaklatabilelim. Şu anda yine yurt dışından görüştüğümüz takımlar var. Örneğin Westerlo takımını otelsizlikten alamadık. Tesis yok çünkü Erciyes'te. Ve yurt içinden takımlar var. E, tahmin ediyoruz yine bir sekiz on tane takımı burada sezon sonuna kadar ağırlayacağız. E, kamplarını yapacağız. Tabii burada bu sene ilk senemiz olma vasfıyla tanıtım yapıyoruz. Bol bol hoca ve e, menajerleri buraya çağırıp e, tesislerimizi gösteriyoruz. E, umarım e, güzel bir sezon geçireceğiz şehrimiz adına. Ama e, tesis ve otel problemi çok önemli. Umarım en kısa zamanda bu da çözülür.